Merhabalar arkadaşlar. TYP personel ve işçi alım ilanları yayınlandı. 61 şehre yapılan personel ve işçi alımlarının başvuru detaylarına bu videomuzda basitçe yer vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle ilanlara gitmek için İŞKUR sayfasına gitmeniz gerekiyor. Tabi başvurular İşkur'dan değil E-Devlet üzerinden yapılacak. Ancak başvuru için İŞKUR sayfasına gitmeniz gerekmektedir. Çünkü TYP numarası alacağız buradan. Şuradan hiç giriş yapmadan online işlemler kısmına tıklayıp, iş arayan kısmına tıklayıp, toplum yararına programlardan TYP arama kısmına gireceksiniz. Buradan atıyorum ne diyelim? Mesela alım yapan illerden biri. Bayburt diyelim. Bayburt'u arayalım. İlanı burada çıkıyor. TYP numarası şu yazan kısım arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz. Sonra E-Devlet kapısına geliyoruz. E-Devlet kapısına giriş yaptıktan sonra şuraya TYP yazıyoruz arkadaşlar. Şurada toplum yararına programlar linki çıkacak. Şurada ikinci kısımda. Buna tıklıyorsunuz. Burada arama kısmı karşınıza çıkıyor. Burada TYP numarasını kopyaladığınız numarayı yapıştırıyorsunuz ve il seçimi yapıyorsunuz sadece. Bayburt'un numarasını almıştık biz örnek olarak. Bu ikisini seçtikten sonra şu tarihlere hiç dokunmadan devam et kısmına tıkladığınızda şu şekilde arkadaşlar TYP ilanı karşınıza çıkacak. Detaya tıklayıp buradan şunu işaretleyip aşağı kısımdan başvuru kısmına tıklayarak ilana başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızı takip ederek memur alımlarından haberdar olabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten finans7.com mobil uygulamasını indirerek tüm ilanlardan haberdar olabilirsiniz.